Arkadaşlar merhabalar. Okuma dersimizin bu sonuncusu, dördüncü dersimiz. Anastasia, Anastasia, Alina, Alina, laf, laf, durak, stol, stul, şkaf, lampa, lampa, kniga, kniga, karandaş, karandaş, pismo, pismo, doma, doma, student, student, учитель, учитель, школа, школа, окно, окно, стена, стена, школьница, школьница. Burada U harfi, U harfinin uzantısı var burada. T ve S harflerini veriyor. Şöyle hece hece okuyayım ben. Şkol dedik. N, I. Burada T ve S harfleri var. Nit. T harfini okuduk. Geriye kalan S harfini okuyacağız. Nit, sa. Şkol, nit, sa. Nimnoga, nimnoga. Ribionak, ribionak. Komnata, komnata. Kvartira, kvartira. Gazeta, gazeta. Volodya, Volodya. Что, что. Kak, kak. Kto, kto. Eta. Bu üçü что, kak ve kto yani sorular, soru kelimeleri. Eta, damajni, damajniye, son harfini Y olarak okuyoruz. Damajniye, zdaniye. Damajniye, zdaniye. Ev ödevi demek. Damajniye, zdaniye. Jurnal, jurnal. D harfimiz diyevuşka, diyevuşka. Student, studentka tahmin etmişsinizdir. Öğrenci demek. Yalnız üniversite öğrencisi için kullanıyorlar student'ı. Öğrenci eğer kızsa sonuna K ekliyorlar. Student, studentka. Yani üniversite okuyan erkek öğrenci, üniversite okuyan kız öğrenci. Читает, читает, слушает, слушает. Garaj, garaj, автомобиль, автомобиль, семья, семья, брат, брат, brother'dan brat, Evet, genelde hep Rusça öğreten kitaplarda bu iki isim geçiyor. Nikolay, Nikolay Ivanovich. Nikolay Ivanovich, I, V demek. Nikolay Ivanovich, I, Yelena Petrovna. Yelena Petrovna. Nikolay Ivanovich, I, Yelena Petrovna. Aslında burada bir V harfi olacaktı. Ben kopyala yapıştır yaparken unutmuşum. Yelena Petrovna olacaktı. Yani genelde hep Rusça öğreten kitaplarda Nikolay Ivanovich, Yelena Petrovna kullanılıyor. Bizim de farkımız bu oldu galiba, V harfini unutarak Petrovna dedik. Değiştirmek de istemedim. Saat sabaha karşı 4 oldu. Nikolay Ivanovich, Yelena Petrovna. Karta, karta, yablaka, yablaka. Şimdi niye? Nereden yani? Yap, hadi ya harfi, B harfi yap. L, O. Niye Lo diye okumadık da La diye okuduk? İşte böyle farklar var. Bu farkları yeni kelimeleri öğrenirken artık fark edeceğiz, göreceğiz, öğreneceğiz, telaffuzundan anlayacağız. Yablaka, elma demek. Pardon. Yablaka, ananas, ananas, arpuz, arpuz. Evet, okuma çalışmalarımız burada bitti. Bundan sonra Rusça derslerimize geçebiliriz. Ama ben bir 5. ders olarak şöyle bir kısaca bir tekrar edeceğiz. Ondan sonra devam edeceğiz derslerimize. Evet, görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.